Ananı satayım. Adrian arıyor. Merhaba arkadaşlar, ben Okan ve bugün sizlerle beraber gece üçte Mucize Uğur Böceği'nin korkunç bölümündeyiz. Saat gece üç, bakın saati size şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi şu anda saat Mucize Uğur Böceği'nin korkunç bölümünü izleyeceğiz arkadaşlar. Bu bölüm gerçek mi değil mi bilmiyorum ama büyük ihtimalle dediğimizde çok ilginç şeyler oluyormuş. Ben bu İspanyol bir kanaldan gördüm. Galiba İspanyoldu ve gerçekten çok şaşırdım izlediğimde. Bugün Mucize Uğur, yani çok saçma ama bilmiyorum nasıl bir bölüm. Hep birlikte bu bölümü izleyeceğiz. Ben de sizlerle beraber ilk defa izledim. Ondan önce aşağıdan mutlaka videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı biliyorsunuz da mutlaka abone olun. Bilmeyenler için iki yapayım. Şu anda saat gece üç. Bu arada ne kadar... Bak ekrana bakar mısınız? Mucize Uğur Böceği'nin normal başlangıcı ama korkunç hale getirilmiş bir bölüm arkadaşlar. Bu arada şu Mucize Uğur Böceği'ni seviyor musunuz? Bu bölümü asla bulamazsınız. Ne Türkiye'de hiçbir yerde bulamazsınız. Ben hani çok ilginç gerçekten.
Ne oldu? Ne olduğunu gördün mü? Telefonum dondu. Evet.
Bir bölüm arkadaşlar. Video mu?
Ne oluyor?
Aha bak. Bak bu görüntü var ya, bak arkadaşlar.
Bak arkada bak, Mucize Uğur Böceği'nin korkunç hali var. Oha. Abi çok korkunç. Bak bak bak. Adrien. Eğer okunuyorsa bak o da burada bak. Bir daha göstereceğim. Bak bak. Görüyor musunuz? Ve çok korkunç tipleri. Bu videoyu böyle hiç böyle gözümü kırpmadan izleyeceğim. Ve bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Yapmayacağım arkadaşlar. Sizlere de zaten doğru düzgün göstermiyorum fark ediyorsanız. Abi bu ne böyle? Adamı manyak eder bu. Adamı bak sese bakın, ses dinleyin. Bak böyle bu görüntüye böyle odaklanın, bak devam ettirelim. Abi seslere bak ya. Ya. Abi az daha bak, az daha bak etkileniyordum. Bakmayın arkadaşlar, bakmayın. İzin vermiyorum.
Ne oluyor lan? Kanalım kapandı. Ay kapandı diyorum. YouTube kapandı. İzleyebilirsiniz.